Mesaj diye keseyim. Oy. Abi kaç, bunlar teşkilat.
Nasıl ama ipneler hemen cayır cayır sıkıyorlar valla. Ben ilk gittim onlara normal bir topluluk zannettim. Aga yumruğu bir attım, beni mermi manyağı yaptılar.
Yok lan. Ha şu.
Ha, sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
Oy.
Oy.
<laughs> Ben karnına soktum, sen arkadan sapladın.
Günaydın kanks.
Günaydın kanka. Yeme onu.
Oha.
Ha.
Oha oha.
Girmedi lan.
Aga üzücü.
Ya oğlum ne yapayım? Müzik gibi dinliyoruz ya şurada.
Karşıda C H P var mecbur.
Aha. Aha.
Mecbur ben yenileceğim. Mecbur.
Hadi. Başkan satıyorsun.
Satarım. Bence o gol hakkımdı. Hehehehe. Öyle bir götünü yırtıyor ki spiker.
Aa.
Ay ananı sikeyim. Orta gidiyorum.
O selam Mert Beyciğim.
Nasılsın Alper?
Aynen sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Vay amık. Vay amık. Vay amık.
Are we gonna have a problem?
Yeah.
İki Türkçe öğrenmiş. Ay İngilizce.
Birazdan diyeceğim senin ananı sikerim. O zaman bak nasıl çözülecek dili.
<laughs> Ben de senin gibi giyineceğim. Bende de onlar var.
Ya.
Oha.
Oha. Ne oldu lan Efe'nin arabaya?
Biri Mevlana gibi döndüm oğlum. Arkandayım, bir frenle ikimizin de hayatı kayar baş.
Hepimiz ölürüz moruk. Frene ben basmam. Beni bilirsin.
Eyvah.
Aha Mert kaza yaptı.
Eyvah. Bir şey yok, bir şey yok.
Oy.
Niye kırıldı?
Arkadaşlar şimdi ben bir oha.
Hangi hayvan <laughs> vurdu lan bana?
<clears throat>
O zaman yürüyün dönme dolaba beyler.
Binemiyoruz ki.
Bineriz bineriz.
Kaçak.
Kaçak atlayacağız üstüne.
Tamam.
Agalar iniş yapıyor.
<laughs> Sekulzi.
Girin merdivenden koşun.
Ee?
Abi kapıdan çıkın da tek tek oraya topluyoruz.
Aha girdim.
Amına kodum çingeneleri.
Lan oğlum. Bir...
Tek.
F F F F. F basın. Ha.
Yaman'la Mira geldi aklıma Luna Park'ı görünce.
Ha, anasını amı.
<laughs> Şimdi yanında da Kerem abi.
<laughs> Bunu bir sikeceğim.
Manzara fena arka tarafta beyler.
Şu yat benim yat mı lan?
Adama bak ya. Bu yat.
Aşağı, aşağı iniyoruz herhalde.
Karşına çıkacağım şimdi, dur. Görüyor musun şimdi?
Aa gördüm. Ne haber?
Gruba bakın gruba.
Dur bakayım.
P K K'lı Kaan'a meydanda ya.
Aa kola içiyor şerefsiz.
Bu değil.
Gel lan buraya. Sen niye İsrail malı içiyorsun lan?
<laughs> Kola fırladı lan elindeki.
Bilemiyorum.
<laughs> Gördüm bak. Water Bottle Flip Challenge.